Herkese merhabalar arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün menümüzde omaç çorbası var. Bu çorbayı eskiden annelerimiz, nenelerimiz yaparlarmış. Şimdi biz bu korona günlerinde ne pişirelim diye düşündük. Hadi bir omaç çorbası yapalım dedik. Malzemelerimi ben size göstereyim, sayayım. Şu börülceyle köy mercimeği deriz biz buna, siyah mercimek. Esmer olur, kahverengi. Bu mercimeği ana malzemesi bu. Ondan sonra şu salçası, bir kaşık biber salçası, bir kaşık domates salçası, bir baş soğanımız var. İki tane böyle acı biberimiz var. Burada sosu için reyhanımız, pul biberimiz, toz biberimiz, zeytinyağıyla ayçiçek yağı karışık yağımız var. Burada da unumuz var. Bu esas en son bu yoğrulup o aşamalı göstereceğim ben size onları. Şimdi öncelikle şunu ocağımıza koyalım. Bu iyice pişecek. Bunu pişmeye bırakacağız. Bunu pişiriyoruz. Bu iyice piştikten sonra ben size aşamalı olarak göstereceğim. Şimdi kapatalım kapağını. Bu pişsin. Evet arkadaşlar, şimdi ana malzememiz hamurumuz için unumuzu leğenimize alıyoruz. Şöyle ortasını açıyoruz. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar unumuz, tuzumuzu atıyoruz. Bir su bardağı da suyumuzu ilave ediyoruz. Ben bir kaşık alayım. Evet. Hamurumuzu yoğurmaya başladık. Sert bir hamur olacak. Şöyle biraz daha un atayım. Hamurumuz hazır. Şöyle şu hale getirdim. Sert bir hamur. Şöyle. Şimdi ben buradan küçük beze aldım. Bu hale getirdim. Şöyle inceltiyorum. Şöyle şöyle yapacağım. Küçük keseceğiz. Şöyle. Böyle böyle hepsini keseceğiz. Minik minik. Hepsi bu şekilde hazırlanacak. Şöyle. Biraz da unlayacağız. Şöyle şöyle. Kesmeye devam ediyorum. Şurada işte biraz unluyorum bunları kestikçe. Bunları böyle küçük küçük keseceğim. Bu şekilde hepsini. Daha burada var. Bunu eskiden annelerimiz, nenelerimiz eskiden ne varmış köylerde? Bir şey bulamadıkları zaman bunları yaparlarmış, değerlendirirlermiş.
Bu adı çorba ama bir ana yemek gibi oluyor. Yani doyurucu. Çok güzel oluyor. Bunu böyle kesiyoruz. Hafif de un atıyoruz şöyle üstüne. Burada biriktireceğim. Sonra birleşim aşamasında buluşuruz. Şöyle. Şimdi sosunu hazırlıyoruz. Sosu için bir tane soğan doğradım, bir küçük. Ocağımızın altını açtık. Yağımızı döküyoruz. Yarım çay bardağı ayçiçek yağıyla zeytinyağı karışık. Soğanımız kavruluyor. Şimdi mercimeğimiz, börülcemiz pişti. Sosumuz oluyor. Bu soğanımız iyice pembeleşecek. Şimdi burada da mercimeğimiz, börülcemiz bakalım pişmiş. Bunlar piştiler. Şimdi bu hazırladığımız hamurlarımızı ekleyeceğiz. Bu Elazığ yöresine ait bir çorba. Tuzumuzu da atalım. Şöyle bir çay kaşığı kadar tuzumuzu da attık. Şimdi bu kaynasın. Sosumuzla buluşturacağız. Soğanımız kavruldu. Şimdi salçamızı ilave edeceğiz. Bunu da iyice kavuracağız. Pul biber, toz biber, bir de reyhanımız var. Bunun olmazsa olmazı reyhan. Bunun tadını reyhan getiriyor. Bunu da döküyoruz buraya. Şimdi döküyoruz.
Şöyle biraz da sosuyla özleştikten sonra servise hazır. Afiyet olsun bize. iki üç dakika daha kaynasın. Yemeğimiz servise hazır. Şu anda pişti. Biraz dinlendikten sonra yemeğimiz servise hazır. Herkese tavsiye ederim. Çok harika bir çorba oluyor. Denemenizi isterim. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.